Merhaba sevgili çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sevgili öğrenciler, bugün eş anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Eş anlamlı kelimeler deyince aklımıza ne geliyor? Eş deyince aklımıza bir şeyin aynısı, benzeri, o şeyle denk olan gibi kelimeler aklımıza çağrışım yapıyor. Eş anlamlı kelimeler birbirinin eşi, aynısı diyeceğiz. Kısaca tanımını yaparsak, aynı anlamı karşılayan, anlam olarak birbirinin yerini tutan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Ya aynı anlama gelecek bu iki kelime ve birbirinin yerini tutacak. Yani o kelime değil de diğer eş anlamlısını kullandığım zaman yine aynı manayı ifade edecek. Evet çocuklar, nasıl? Şimdi örneklerle biraz daha anlaşılır hale gelecek. Yaşlı, ihtiyar. Yaşlı deyince aklımıza artık yaşı ilerlemiş dedelerimiz, ninelerimiz, yaşlı amcalarımız gelir. Fakat bunun yerine ihtiyar kelimesini kullandığımız zaman yine aklımızda aynı büyüklerimiz oluşur. Demek ki yaşlı ve ihtiyar birbiriyle aynı anlama geliyor. Yaşlı deyince aklıma ne geliyorsa ihtiyar deyince de aklıma aynı şey geliyor. O zaman yaşlı ve ihtiyar kelimeleri birbirinin eş anlamlısıdır. Kırmızı, al. Kırmızı deyince aklımıza gelen şu kalemimin rengi, al deyince de aklıma aynı kalemimin bu rengi geliyor. Al, ay yıldızlı al bayrağım derken bayrağımızın al rengi, yani kırmızı renginden bahsediyor. Demek ki kırmızı ve al kelimeleri birbirinin eş anlamlısıdır çocuklar. Düş, rüya. Bu gece rüyamda seni gördüm. Bu gece düşümde seni gördüm. Düş ve rüya kelimeleri de çocuklar birbirinin eş anlamlısıdır. Ak, beyaz. Ak ve beyaz kelimeleri de bu kağıdımın rengi olan renk ikisinde de aklıma gelir. O zaman ak ve beyaz kelimeleri eş anlamlıdır. Siyah, kara. Siyah ve kara kelimeleri. Siyah deyince aklıma bu başlığımıza attığım renk gelir. Kara deyince yine aklıma bu renk gelir. Demek ki siyah ve kara aynı anlamı ifade ediyor. Birbirinin eş anlamlısı olan kelimeler. Okul, mektep. Okulla mektep aynıdır çocuklar. Mesela Atatürk'ün hayatını anlatırken en çok orada duyarsınız.
Mahalle mektebine gitti Atatürk diyor. Atatürk'ün gittiği okullardan birisi mahalle mektebi. Yani mahalle okulu diyebiliriz. Mektep okulla eş anlamlıdır çocuklar. Kafa, baş eş anlamlıdır. Neşe, sevinç. Neşeleniriz, sevinç duyarız. Aynı şeyler bu iki kelime eş anlamlıdır çocuklar. Örneklerimize devam ediyoruz. Hediye, armağan. Sana bir hediyem var. Sana bir armağanım var. İki kelime eş anlamlıdır. Birbirlerinin yerine kullanılabilir. Hediye ne demekse armağan da o demektir. Konut, ev. Ev kelimesi konut kelimesiyle eş anlamlıdır. Babaannemin evine gittik ya da babaannemlerin oturduğu konuta gittik. Aynı kelimelerdir çocuklar. İsim, ad. Bunlar da eş anlamlıdır. Birisine ismini soracağınız zaman ismin nedir diye de sorabilirsiniz. Adınız nedir diye de sorabilirsiniz. Tane, adet. Üç tane, üç adet. Beş tane, beş adet. Bu iki kelime eş anlamlıdır. İkisi de aynı manaya gelir ve birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Faydalı, yararlı aynı şeydir. Dolayısıyla eş anlamlıdır. Öğrenci, talebe eş anlamlıdır. Birbirlerinin yerine kullanılabilir. Sizler birer öğrencisiniz, sizler birer talebesiniz. Eş anlamlı kelimeler. Kelime, sözcük. Kelime ve sözcük eş anlamlıdır. Yani biz konumuzun ismi neydi? Eş anlamlı kelimeler yerine eş anlamlı sözcükler de diyebiliriz çocuklar. Kelime ve sözcük aynı şeydir. Pis, kirli eş anlamlı. Küçük, ufak eş anlamlı. Çaba, gayret eş anlamlı. Ders çalışırken büyük çaba gösterdi. Ders çalışırken çok gayretliydi. İki kelime eş anlamlıdır, birbirlerinin yerine kullanılabilirler çocuklar. Güçlü, kuvvetli. Çok güçlü bir adam, çok kuvvetli bir adam. Eş anlamlıdır bu iki kelime. Cevap, yanıt. Sorularıma cevap verin derken aynı şekilde sorularımı yanıtlayın da diyebiliriz. Cevap ve yanıt eş anlamlı kelimelerdir. Büyük, iri eş anlamlıdır. Hatıra, anı eş anlamlıdır. Hatıra, anı nedir çocuklar? Geçmişte yaşadığımız olayların akılda kalması veya geçmişe dair aklımızda kalan yaşanmışlıklara, olaylara hatıra, anı deriz. Hatıra, Anı, anı defteri ya da hatıra defteri derler. Mesela insanlar geçmişte yaşadıkları olayları not eder, bir yerlere yazarlar. Anı defteri veya hatıra defteri de denirler. Veya çocuklar bugün size eski öğrencilerimle ilgili bir anımı anlatacağım da diyebilirim. Çocuklar bugün size eski öğrencilerimle ilgili bir hatıra anlatacağım da diyebilirim. Demek ki hatıra ve anı kelimeleri de eş anlamlı kelimelerdir. Konu çok basit. Ee, tekrarlarını yaparsanız anlayacağınıza inanıyorum. Bununla ilgili egzersizler, test çalışmaları da yapacağız çocuklar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.